Merhaba, hoş geldiniz. Anlatacaklarımın yatırım tavsiyesi olmadığını tekrardan hatırlatayım sizlere. Dünya kaynıyor dedik. Durumlar iyice karıştı. Amerika İran'ı bombaladı, nükleer santrallerini bombaladı. Derken başka bir haber, İran Hürmüz Boğazı'nı kapattı. Ee, onaylandı, onaylanmadı, bir sürü haber dönüyor. Ee, kripto piyasası da tepkisini gösterdi ve aşağı doğru fiyatlanmaya başladı. yüzde doksan beş, yüzde beş olayını anlatmıştım. Şimdi bu ihtimal benim için böyle bir yüzde doksan sekiz, yüzde doksan dokuz falan olmaya başladı. yüzde bir ihtimal ne? Onu söyleyeyim hemen kısaca. Fed'den birisi bir açıklama yaptı. Sonbaharda faiz indirmek daha uygun olur gibisine. Ee, bu da şunu doğurabilir. Böyle bir Eylül-Ekim'e kadar fiyat gelir. Daha sonrasında son bir yükselişi yaşar. Ondan sonra ayı piyasasına gireriz. Bu artık benim için yüzde bir bir ihtimal. Ee, neden yüzde doksan dokuzlara çıktı? O ihtimali de anlatayım. Şimdi T R P indikatörü genelde tepeleri daha doğru biliyor. Geçmişten beri e, en azından tepeler neresi olabilir bunları gösteriyor. Her seferinde şu sarı çizgiler tepe oluyor. Döngülerin, boğa döngüsünün sonuna doğru. Bunda da artık bayağıdır bir sarı yakmaya başladı. Bu yüzden e, yüzde doksan dokuza çıkardım ben ihtimalimi. R S I'da da haftalıkta ayı bitip, pardon boğa bitip ayı başlayınca da zaten şu buy sell'e dönüyor demiştik. Aynı şekilde günümüzde de incelediğimizde buy'dan sell'e döndü, veri testini yaptı, ikinciyi yaptı ve R S I'da bir haftalıkta uyumsuzluk negatif başladı. Yükseliş, e, yükselen tepe yaptı. Gelen haberlere bakınca da büyük ihtimalle artık benim için ayı başlamıştır diyebiliyorum. Bu yüzden yüzde yüz nakite geçmiş bulunmaktayım. Artık zarara falan bakmadan altcoin'lerde nakite geçtim. Bunun dışında T R P'yi kapatalım. K D J indikatörü var bir de. Şimdi size bunu da anlatayım. Geçmişten beri halving'den sonra bu zaman döngüsünün yarısına yaklaşınca, tepesini yapmaya başlayınca da, e, şurada kırmızı yakıyor haftalıkta. Şimdi buralarda da daha önce yakmış. Zaten insanlar parça parça satmaya başlıyor. Tamamen tepede satar kaçarım gibi bir durum hiçbir zaman olmuyor.
Burası kırmızıya dönünce, haftalıkta kırmızı yakınca ayı piyasası başlamış oluyor. Bütün hepsinde aynı şekilde. Buradaki iki tepeye de baktığımızda iki kere zirve yaşandı demişlerdi. Onda bile e, kırmızıya dönünce sağlam bir düzeltme geliyor. Yeniden bir yükseliş ve tekrar kırmızı yakınca da ayı başlamış oluyor. Bunu da zaten e, daha bitmedi demek için, hani boğanın tepesi gelmedi demek için, bakınız halvingden sonra çok yakın zaman ama yarı zamana gelince artık kırmızı da yakınca ayı başlamış oluyor diyebiliyoruz. Daha net bir şekilde söyleyebiliyoruz bunu. Şimdi günümüze baktığımızda da bir önceki döngüde aynı şekilde kırmızı yakıyor, tepe oluyor. Burada Tesla Bitcoin almıştı falan derken bir tepe daha yapıyor. Yine kırmızı yakıyor. Zaten şuralarda da temkinli olmak gerekiyor. Burada da yakmış. Parça parça millet sattı. Tepeden kaçtı. Günümüze gelelim. Aynı şekilde bakınız burada yeşilden kırmızıya dönüyor. E burada zaten sell oldu. R S I retest yaptı sell'e derken kırmızı oldu, düştü. Yine yeşil yaktı. Ve görüyorsunuz negatif uyumsuzluk başlıyor. Yükselen tepe, alçalan tepe ve yine kırmızı yaktı. Muhtemelen haftalıkta kırmızı da kapatacaktır. Canlıdan bakalım grafiğe. Şu anda doksan dokuz bin dört yüz dolar civarlarında Bitcoin ve şuradan gelen, e, eski tepeden trend çizdiğimizde onun da altına sarkmış bulunuyor. Normal grafiği aldığımızda daha önceden planım bu şekildeydi. Hani gelirse bu sonbahardaki indirim belki o ihtimal işte budur ama bunu kaldıralım, kafa karıştırmasın. Şurada bir megafon yapısı vardı. Bunun üstüne çıktı, altına indi. Hep bir, e, bu çizgi etrafında bir dolandı, destek oldu, direnç oldu falan derken bakınız burada da direnç oldu ve R S I'ye baktığımızda, K D J'ye baktığımızda, T R P'ye baktığımızda, çıkan haberlere baktığımızda ben bu yüzden tamamen, e, nakite geçtim ve zaten döngünün yarısına da yaklaştık. Dediğim gibi son bir ihtimal fiyat böyle seksen beş bin lira, doksan bin lira ya da yetmiş beş bin lira falan gelirse buralardan alıp son bir ihtimal denerim. Stopumu da koyarım. Ee, bugüne kadar da çıkan haberlere bakınca ben almayı da düşünmüyorum şu anda. Tamamen nakitte bekliyorum. Siz ne yaparsınız? Nasıl ilerlersiniz? Bu da size bir fikir olsun. En azından tedbirli olmakta fayda var diyelim. Durumlar bu şekilde. Kısaca ve özetle bundan ibaret. Umarım bir faydası olmuştur size anlattıklarımın. İzlediğiniz için ben teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.